Merhaba kitapsever dostlar. Geçen ay okuduğum kitaplar artık öbür ay geldi neredeyse ama Şubat ayında okuduğum kitapları videosunu çekeyim çekeyim derken neredeyse Mart ayını bitiriyorduk artık. Baktım birkaç gün kalmış, hemen hızlıca çekeyim dedim. Zaten açıkçası Şubat ayında çok fazla kitap okuyamadım. Birincisi bu e, Doktor Who'nun Transolar Öyküleri diye. Aslında bunu çok daha önceden okumak istiyordum ama bulamamıştım. Sonra baktım hemen artık yeni bastılar. Bir yerden mi buldular, ne yaptılar, hemen sipariş etmiştim. Geçen ay okudum onu da. Açıkçası Doktor Who'yu onuncu sezona kadar izlemiştim. Sonra bıraktım. Bu öyküleri okuyunca tekrar bir Doktor Who'ya dizisine başlamayı düşünüyorum. Kesinlikle fantastik e, eserler seviyorsanız tavsiye ediyorum. Diğeri de e, Gümüş Hayal, Neil Gaiman'ın yine bu Joy Harker, ah, ayracımızı da şuradan çekeyim. Joy Harker serisinin ikinci kitabı bu da. Üçüncü kitap. O da zaten onda bu ay okudum. Öbür ay kısmet olursa onu da anlatırım. Bu da ikincisi işte. Bir sürü Joy Harker var. Bir ara bu seriyi de belki videosunu, kitapları tanıtmak için çekerim. İşte okuduğum kitap bunlar da çok uzun olsun istemiyorum. Daha sonra kitap tanıtımı yaparım. Bir de dört tane çizgi roman okudum. Ama açıkçası çizgi roman fiyatları uçtuğu için e, internetten okudum ben onları. Bu e, dizi serisi vardı. Daha önceden iki tanesini almıştım. Böyle kısa çizgi roman. E, D C evreninde. E, açıkçası çok güzel bir çizgi roman ama dediğim gibi çizgi roman fiyatları uçuyor. Ve açıkçası e, yani seçim yapıyorum ve o kadar pahalı da almak istemiyorum. Sonuçta internetten okuyabiliyorken. Ama tabii ki alabilsek almak daha güzel, onu da söyleyeyim. Dizi serisini tavsiye ederim ama dediğim gibi yani şey pahalı. Keşke öncekileri getirip onların e, görselini koyabilirdim ama aklıma gelmedi açıkçası. E, benim okuduğum sitede bu arada çizgi roman İngilizceydi. Bilmiyorum Türkçesi var mı da böyle açtım. İnternetten çizgi roman oku diye. Bir baktım dizi serisi de var. Dedim bari buradan okuyayım, hani fiyatlar uçmuş. İşte dört tane altı, altıya kadar yapmışlar. Bilmiyorum şu anda devam etti mi. Bayağı bakmadım ama geçen ay okuduğumda işte iki kitabını okumuştum. Baktım dört tane daha çıkmış, böyle seri şekilde yayınlamışlar. Hemen o dördünü de okudum. Yani işte toplamda iki tane kitap. Şu iki kitabı. Bir de dört tane de e, dizi serisini, yani aynı serinin çizgi romanlarını okudum. Şubat ayında okudum. İşte kitaplar bu iki kitaptı. İşte dört tane de çizgi roman okudum dedim. E, videoyu dinlediğiniz için, izlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese sağlıklı ve kitaplı günler dilerim.